Aman da aman, motoruma kavuştum. Motoruma kavuştum. Eldivenlerimizi takalım. Güzelce. Ah, kaç gündür yağmur, yağmur, yağmur. Artık iflahımız kesildi. Güneşi gördüm ve zıpladım. Haydi bakalım. Burada çok dağınık ya. Aslında bir toplamam lazım ama. Çıkış yapıyoruz. Evet. Garajımızı da kilitledikten sonra hemen yola çıkalım. Güzelce. Az işlerim var. Az dolaşırız. Uzun zamandır ayrı kaldık. Video atamadık. Gerçi video atınca da zaten biliyorsunuz çok izleniyorum yani. Çok takip edilen bir insanım yani ben. O yüzden yine <laughs> çekeyim dedim yani. Bugün de duramadım. Çekeyim dedim. Bu arada hava gerçekten çok değişken. Şu anda güneşli olduğuna bakmayın, bir anda acayip derecede bir yağmur indiriveriyor. Yani çok felaket geçişler izliyoruz. Yani birdenbire değişiyor. Dolu, ondan sonra fırtına. Bu sene bir garip ya. Çok ilginç. Yani baharı tamam yağmurlu olmasını istiyorum da bu sene gerçekten çok acayip geçti yani. Geçiyor. Bugün 1 Haziran Pazar. Hem merkezde işlerim vardı hem de güneşi gördüğüm için dayanamadım artık. Koşturmaktan, sergi açmaktan, işte ne bileyim okuldan ve her şeyden biraz uzaklaşayım diye çıktım arkadaşlar. Diğer videolarımda olduğu gibi işte çok fazla hani böyle ders niteliğinde şeyler izlenmiyor yani. Birkaç defa yaptım ama çok fazla yani böyle şey yapmadı. Beni kesmedi. O yüzden onları bıraktım. İşte videoya, vloga geri döneyim dedim. O şekilde işte devam edip gideceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah sizin de hayatınız güzel geçiyordur. Motorla bu sene yine kullandım yani kışın da kullandım ama geçen seneye göre daha az kullanmak zorunda kaldım. Çünkü gerçekten çok çetin hava şartları var. Yani anormallikler var. Ama yine de her şeye rağmen bu şey gerçekten çok güzel. Özgürlük.
Yani neredeyse bütün videolarımda bahsetmişimdir. Gerçekten insanı insan yapan bazı değerler var. Bunların bence en önemlisi de özgürlük. Yani özgürlük için her şeyi yapıyoruz ya. Hani vatan koruma, ondan sonra Türkiye'ye sahip çıkma noktasında da aynı şey. Yine derin konulara girmeyeyim ben. En iyisi böyle devam edeyim. Neyse, bakın burası benim işte büyüdüğüm mahalle. Buralar. Devam işte okula gidip geldiğim yerler. Yani 1500 kere geçmişimdir yani buradan. Hani herkesin çöplüğü var ya, bu da benim çöplüğüm işte bu yol. Bu yolun şimdi biraz ilerisinde, şimdi geleceğiz aşağı. Orada da benim lisem var arkadaşlar. Hatta geldik. Bakın karşıda görünüyor. Şöyle bakayım. Evet. Şu reklam panosundan pek görünmüyor ama arkasında benim okuduğum lise var. Dolayısıyla işte herkesin hayatının geçtiği yerler kendi için özeldir. Benim için de buralar özel yerler. Hayatımız gelip geçti, geçiyor. Gerçi yaşımız çok fazla ileri değil ama yine de tabii belli bir yaşa geldik artık. Dolayısıyla işte devam edip gideceğiz. Arkadaşlar ne yapalım? Böyle yani bu işler. Motorla her şey daha güzel tabii. Yani her yere akıp gidebiliyorsun. 1 Haziran 2025 ve ben dolaşıyorum. Kendime iş çıkarıyorum. Video çıkarıyorum. Ne tür videolar istiyorsunuz? Beni takip eden arkadaşlar. Bunları belirtirseniz bana yardımcı olursunuz. Benim de gelişmemde fayda olur. Ara sıra da olsa bir hobi niteliğinde benimkiler. Olsun yine de yani daha düzgün bir iş yapmak istiyorum yapmışken. Bana bu konuda yardım ederseniz çok mutlu olurum yani gerçekten arkadaşlar. Buna gerçekten ihtiyacım var. Çünkü neyin izlenip izlenmediğini bilmiyorum. Kendimce çözümler bulmaya çalıştım ama ne yaptıysam çok fazla ilerleyemedik. Ondan sonra şu ileride benim bir ilaç almam gerekiyor. Bu şuraya bir uğrayayım ya. Birazdan yine görüşürüz.
Üniversiteye geldim. Ondan sonra böyle kendim takılmayı ben çok seviyorum ya. Biraz önce alacaklarımı aldım. Bastım gaza, buraya geldim. Yaz geldi. En sonunda 1 Haziran'a ulaştık. Ama gerçekten çetin bir kış geçirdik. Video namına çok fazla bir şey yapamadık arkadaşlar. Bu arkadaşı da korumaya çalıştım tabii. Yani her tür bakımını yaptım. Geçen zincir bakımını da yaptım. Yani birkaç aklımda şey var. İşte belki arka zincir dişlisini falan değiştiririm. Yağını suyunu falan değiştireceğiz zaten. Ondan sonra devam edeceğiz. Onun dışında yani bir satma fikrim var. Bu satma fikri de keyfe keder değil aslında. Yani biraz kilometresinin yükselmesinden dolayı değiştirmeyi düşünüyorum ama çok seviyorum yani. Eğer bunu satarsam da üzülürüm diye düşünüyorum. O yüzden biraz buruk yani içim. Şu an karar verme aşamasındayız. Ne diyorsunuz? Satalım mı yoksa devam mı edelim arkadaşlar? Yani bu YouTube videoları dediğim gibi her videomda bahsediyorum. Yani ben profesyonel falan değilim. Anı videoları gibi ama insan tabii takip edilmek ister. Yani sonuçta değil mi? Siz de bana etkileşim için bir şeyler yazarsanız en azından, hani bir beğenirseniz, bir artık abone olursanız, çevrenizde eklerseniz bir şeyler daha eklemeye çalışacağım. Yapacağım. Farklılaştırmaya düşünüyorum. O şekilde devam edeceğiz. Bu bir açılış olsun bu senenin. Bu yazın ilk videosu olsun. Her hafta sonu bir tane video hedefim var. Yapacağız inşallah. Bu şekilde de devam edeceğiz. Cumhuriyet Üniversitesi'nden, kampüsten, güzel bir noktadan sizlere merhaba diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.